Ya ateist, ya ateist. Allah'ı arıyorsun değil mi? Ya ateist. Bak bu tırnağımı kollamayın. Bak bu portakalı görüyor musun? Bunu kim milim milim içine bölüm bölüm pörçük pörçük paketlemiş. İçindeki paketlemeleri görebiliyor musun? İçine milyonlarca paket sokulmuş. Paketlemiş, paketlemiş, milyonlarca paket yapılmış. Ey ateist! Hey ateist! Hala Allah'ı arıyorsun değil mi? Yoksa Allah hapis, camiye mi hapsettin Allah'ı sen de? Ebu Cehil gibi. Ebu Cehil dedi ki Allah camide dursun dedi. Hayata karışmasın dedi Allah Teala dedi. Allah'a inanıyorum dedi. %100 Kur'an'da geçiyor. Peygamber'e de inanıyorum dedi. Peygamber'e %100 inanıyorum ama dedi. Allah'a karıştırmayın sokağa şuraya buraya. Caddeye karıştırmayın diye. Günlük siyasetimizi paramıza televizyondaki siyaseti karıştırdık kafamızı. Allah Teala'ya karıştırmayın diyor. Çıkarımıza, ekonomimize, maliyemize herhangi bir kapat, kapat, kapat. Gönülde, gönülde. Her şey içinde, içinde kapat, kapat. Ama diğer türlü rozet tak. Tişörtünü giy, bardak giy. Diğer sevdiğin herhangi birinin her şeyini giy, göster, yay, ortalıkta milyonlarca programını yap. Milyonlarca, trilyonlarca onu ank ama Allah'a geldi mi? Allah bugün kapat, kapat. Allah yerinde, Allah ruhunda. Kul Allah arasında, kul Allah arasında. <laughs> Ben de yuttum. <laughs>